Bundan yürüyerek gidiyorum. Şu zengin bebesine baksana sen.
Ee, ne oldu ki? Ben çok zenginim. <laughs> Sen çok fakirsin ya.
Param verirse ben altın alırım Allah Allah.
Çok fakirsin ya. Kesin sen seni öğretmen de sevmez.
Ben fakirim ama gururluyum oğlum.
Seni kesin öğretmen de sevmez ki. <laughs> E, bu sırayı ben kaptım ki. <laughs> En ön en öndeki sırayı ben kaptım. <laughs> Çok fakirsin ya. Çok pis kokuyorsun.
Sanki başka sıra yok direkt.
Çok pis kokuyorsun ya.
Al gel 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 gel.
Ya ne yapıyorsun ya? Seni öğretmene söylemeye gidiyorum şu an. Hı.
Gel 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 lan bize.
Bırak lan beni.
Gel lan.
Bırak dedim.
Allah canın tadına bak.
Şu an öğretmen. Evet çocuklar. İbrahimciğim ne yapıyorsun? Hadi yerine geç.
Öğretmenim başlattı. Bana fakir dedi.
Ne, ne, ne oluyor? Ç- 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 çocuklar ne oluyor?
Bana fakir dedi öğretmenim.
Zaten fakirsin. Hadi yerine geç ya. Çok pis kokuyorsun çocuğum sen. Hadi yerine geç bakalım. Aa bak diğerleri de gelmiş Yaşar. Hadi geçin yerinize. Ama ön ön, ön öne geçme. Bana yakın olma sakın. En arkaya geç. En arkaya geç dedim. Tamam mı?
Yok.
Evet canım. Evet. Çocuklar. Ve kokarcalar. Bir tane kokarca var sınıfta. Evet çocuklar.
Öğretmenim
Bugünkü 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 sınavımızda Hah, ne oluyor? Çocuklar, çocuklar hemen dışarı çıkın. Çocuklar, bomba patladı sınıfta. Hemen dışarı çıkın. Hemen hemen hemen. Hemen gelin benimle.
Aa!
Okul saati.
Çocuklar hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun. Evinize gidin, hızlı hızlı.
Araba çabuk beleş araba.
Hızlı gidin. Oğlum sen araba sürmeyi biliyor musun ki? Allah Allah ya. Neyse ben de evime gidiyorum.
Allah.
Evet.
Yürü lan.
Bisikletim yok. Bisikletim yok. Bisikletim yok. Bisikletim yok. Bisikletim yok. Evet. Ay.
Çıkartayım.
Aa İbrahimciğim, ne yapıyorsun bakalım?
Bu da benim evim, ona bakırsın kardeş.
<laughs> Böyle mi pasaklı ev ya? <laughs>
Kardeş. Saldır oğlum.
Allah yardım edin.
Saldır şuna valla.
İbrahim, evime, İbrahim ben şu an gittim. Ben şu an gittim, evime geliyorsun.
Gel gel gel. Açalım sana hadi evimi tanıtayım. Bak burası, bak burası.
Ya İbrahim. Yokum ben şu an. Gittim, evime gittim. Sadece çekiyorum şu an ben seni.
Çok acıktım ya. Ya yemekler var da milletten önce kalma Allah. Çalıyorum. Oh. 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 Ne hayat ya Allah.
Hey, hey. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum evine girdim, özür dilerim.
Tuvaletim geldi hocam. Çıkar mısınız evimden?
Çıkarım tamam. Allah Allah, deli midir nedir ya?
Aa.
Ben şu an gittim.
Annem babam söylüyor. O kadar ev, ev kaldı bana da ne yapacağım ama tek başıma ya. Milattan önce kalma süt. Yani neyime yarayacak? Aman bari çalışıyorum da bir iş bulayım ya. Bir iş bulmam lazım. Telefonda çekmiyor Nokia. Aa çöp. Polis polis arıyorlarmış. Polis arıyorlarmış. Polis olamam ya. O, o kadar eğitimli değilim. Doktor da arıyorlarmış. Allah Allah. Taksici arıyorlarmış. Benim ehliyetim yok. Allah Allah. Ne olabilir acaba?
Hey, hey, ne yapıyorsun burada?
Şey, İş arıyorum, ne yapacağım?
İstersen ben sana yardımcı olabilirim.
Aa, bana da çöpçü işi lazım, çöpçü.
Ama ben sana daha iyi bir iş bulabilirim.
Ne?
Ama ben sana daha iyi bir iş bulabilirim. Evet.
Ee, ama benim, ben sadece çöpçü olabilirim. Üç, ikinci sınıfım.
He, tamam. Benim tanıdığım bir tane çöpçü arkadaşım var. Ay, alın bakalım şu parayı. Ay ne oluyor ya? <laughs> Ay ne oluyor ya? Kalp krizinden öldüm. Gerçekten kız öldü ya.
Ee,
Kanka gel. Ben seni ben seni akülü arabamla götürürüm. İstiyorsan tabii ki de.
akıllı araba mı?
Evet. Bak. Nasıl?
İnanamıyorum.
Gel bin. Bak çok güzel.
Gerçekten senin mi?
Evet benim. Gel seni çöpçülüğe götüreyim.
Ben biniyorum böyle bir arabaya.
Gel ben seni götüreyim. Ayol.
Ne işi?
<laughs>
Ne işiydi?
Çöpçülük ama birazcık uzak olabilir. Al bakalım şu telefonu, ben çok zenginim.
Oo, bu son model çıkan iPhone'lardan değil mi?
Evet, onlardan. Ve ben kitap okumayı çok severim.
iPhone on altı Pro Max.
Ve ben kitap okumayı çok severim. Araba sürerken bile kitap okurum.
E ben de çalışmayı severim.
He.
Param yok çünkü evde de tek başıma.
<laughs> Senin annen baban nerede?
Tahtalı köyde.
<laughs> Ne güzel şaka ya. Hadi nerede söyle.
Bir gerçekten Tahtalı köyde.
Ne?
Bildiğin Tahtalı köyde.
Ne, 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 nasıl? Ne?
Yani öldü.
Aa, aa, tamam. Hiç moral bozmaya gerek yok. Gel seninle birlikte birazcık sinemaya gidelim. Sinema izleyelim. Bedava bedava gel bize bedava.
Bir
Çünkü ben V I P'yim, gel.
Oh yeah.
Şimdi ben gideceğim. Sen de e, beni arayacaksın, tamam mı?
Benim çok güzeldi ya. He? Ahmet nerede? Ahmet. Kanka. Burada da değil. E burada da değil. Nerede bu? Arabasında da değil.
Pardon pardon geldim geldim pardon.
Araba.
Pardon geldim.
Çok.
Pardon geldim geldim. Bir tane çocuk var. Ben
Kanka.
bir tane çocuk var, benden para almaya çalışıyor her zaman. Bana yardım edebilir misin?
Senden mi?
Evet. Bana yardım edebilir misin bu konuda?
Sana hiç kimse dokunamaz. Söyleyeyim.
Tamam, içeride spor yapıyorlar. Sen oraya git. İçeride spor yapıyorlar.
Ben de yapayım. Ya. Ben de yapacağım.
Hey, beni mi arıyordun ha?
Aa!
Hey, beni mi arıyordun?
Hayır abi. Ee, abi bir şey yok. Ben burada spor yapmaya
Kanka. Kan neyse ben döveyim şunu. Şak şuk şak şuk şak şuk şak.
Hayır hayır hayır.
Pat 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 şak şuk şak şuk şak şuk. Tamam ben gittim.
İbrahim neredesin? İ, i, İbrahim. İbrahim neredesin? İbrahim.
Beni çok öldürdüler.
Ay, İbrahim dövdüler mi seni?
Seni kurtaracağım diye.
Allah Allah ya.
Sana laf edenleri döveceğim diye buraya geldim de.
Çok kötü olmuş.
Üstümü yaktılar.
Çok kötü.
Donum kaldı. Senin, senin sadece üstün olduğu gibi.
Neyse. Gel birlikte gezelim, belki moralin yerine gelir. Okula geç kaldım. Be- be- benim okula gitmem lazım. Sen burada kal. İbrahim ben gittim, sen de yanıma gelme.
Tamam. Bir şey yok. Yok burada şey ya. Yok burada. Burada pizzacı var da param yok. Ahmet nereye gitti ya? Okula gitti de ben de burada tek başıma kaldım. Aslında bak param olacak tamam mı? Buranın ah, buranın sahibi de Ahmet olacaktı. Oraya öyle bir ya öyle bir ev yapardım ki buraya. Burada yemek lan. Ama gerek yok yani bence. Aşağıda pizzacılar var. Bana ne? Ya. Haberiymiş. Böyle herhalde. Bir deneyeyim bakalım. Ay!
Ay. Yapamadım ya. Dönerken orada oh, yere düşüyorum ya. Ahmet nerede? Burada bekleyeyim bu arada.
Hey küçük çocuk, beni mi arıyordun? <laughs>
Seni aramıyordum. Hem sen buradan git.
Bana atar gider yapma bak. Seni bir döverim.
Sana ne?
Ah, tamam, bunu hak ettin. Ordu gel. Şak şuk şak şuk şak şuk şak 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 şak.
İstersen yaparım.
Tamam, gidiyorum ben. <laughs> Ben şu an
Bunun ateşi çok büyük olacak. Herkes bana gördü. Beni birisi gördüğünde direkt dolar diyor, kaçıyor ya. O kadar çok üzgünüm ya. Neden bana diyorlar lan?
Hey, ben geldim okuldan.
Ben bir şey de yapmıyorum.
Kanka ben geldim okuldan.
Kanka, senin paran var mı?
Var da bir sürü. Ne yapacaksın?
Şey, bu market parayı alabilir misin?
Oha.
Buradaki kişiler bana sataşıp kaçıyor.
Alamam da bir tane pizza alabilirim. Eh, al abi.
Kanka ben zaten milattan önce kalma pizza, pizza.
Al kanka. Ye biraz.
Lan bu milattan önce kalma pizzadan daha güzel.
<laughs> Kanka. Bak beni üzüyorsun kanka. <laughs> Kanka gel benimle. Bir şey göstereceğim. Gel kanka, akülü arabamla bir yere gideceğiz. Sen bu halle üşüyor musun? Kanka sen bu halle üşüyor musun?
Evet. Oğlum üstüm yok.
Üşüyorsun demek ki. Sen, senin çok mutlu olacağın bir yere gideceğiz.
Kıyafetçi mi?
Söylemem.
Starbucks mı?
<laughs> Oraya sonra gideceğiz. Tabii ki de kıyafetçi. Kıyafet, istediğin kıyafeti al buradan. Ben ödeyeceğim hepsini.
İstediğimi alabilir miyim?
Evet, istediğin kıyafeti al ama sadece bir tane.
No. Yoksa
Hmm, alt olarak ne alacaksın?
değiştireceğim ya bu olmasın. Ne olabilir?
Kanka bir dakika.
Bu olabilir mi? Alabilir miyim bunu?
İstediğini.
Tamam o zaman güzel bir şey seçeyim.
Kanka dur, kanka dur. Bende böyle bir tane kıyafet var. Sen de al. Zengin yazarak.
Tamam ben bu onu alayım o zaman.
Tamam, zengin yazarak al. Birazcık pahalı ama yine de alırım ben sana.
Aldım. Üstünü de al, altını da alabilir miyim?
Alabilirsin.
Teşekkürler. Ee, şey alabilir miyim sakkasını?
Hayır, başka alamazsın çünkü param kalmadı. Al abi. Gel. Şimdi daha da mutlu olacağım bir yere gideceğiz.
Evet.
Bekle.
Evet. Bence sen evde kasaptan mı aldın?
Ee, ben birazcık akıllı...
Kanka.
Ne?
Kasaptan mı aldın Allah Allah?
İşte.
Bu ev... Kanka, kanka bayıldın mı? Kanka! İyi misin kanka? Lan çarpılıyor, yardım edin. Adam çarpılıyor, yardım edin.
O ev benim mi?
Evet. Al anahtarını.
Money, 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 money.
Benim başka evim, benim benim başka evim yok. Benim evim baş benim başka evim yok ama al. Ben dışarıda kalırım.
Kanka sen de ya.
Hayır kanka.
Dışarıda ne yapmış valla? Okul arabasını da burada bırakmış. Bari buranın da şeyine çektim de arabayı.
Uf, uf. Bir yıl sonra. Ah, yeter artık. Yeter. Ah, yeter artık. Yeter. Kanka yeter artık. Senin yüzünden burada kaldım. Yeter artık. Ben bayılacağım.
Aa.
<laughs>
Ne büyük, büyük. Bir yap.
Evet. <laughs> Artık bu üstler de benim. Alt da benim. Sıkışmış. Almaya çalışıyorum. Tamam, yapacağım. Üç, iki, bir. Tamamdır.
Zor da olsa aldım. Şu altı almama gerek yok ki ya, böyle kalayım. Bu ev de benim. Bu akülü araba da benim. Gel bakalım. Şu anahtarı da alayım. Gel. <laughs> Dur. Bir, bir, bir dakika. Bu, bu evi ben kendi ellerimle vermiştim buna. Hayır. Buna dayanamam. Hayır, gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. Ölmüş olamazsın. Ölmüş olamazsın. Hayır. Asla, asla. Asla. Asla.
Aa,
Kanka. Kanka iyi misin? Kanka iyi misin? Kanka, kanka seni öldürdüğüm için özür dilerim.
ben buradan.
K- kanka.
Buradan git.
Tamam. Ben de kendimi vururum o zaman. Aa! Bip bip bip.